Mektuplar geliyor, gurbetçiler şaşkın. Bazı gurbetçilerin evlerine mektuplar gelmeye başladı. Ne mektubu mu? Cevabı videoda gizli. Uzun süredir konuşuluyordu, sonunda devreye girdi. Avrupa ülkeleriyle Türkiye arasında otomatik bilgi paylaşımı 2021 yılında başlamıştı. O dönem arka arkaya yayınlar yapılmıştı.
Türkiye'deki bir miras ev vardı, o nasıl olacak? Hesabımda babadan kalma biraz para vardı, o ne olacak?
Evet, bazı gurbetçileri uykusuz bırakan bu soruların yanıtları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Çünkü Maliye Bakanlığı gurbetçilerin bütün finansal bilgilerini Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika başta olmak üzere her ülkeye gönderdi. Geçen 3 yıllık sürede Türkiye vatandaşlarının banka hesaplarında geriye dönük incelemeler tamamlandı. Avrupa Maliye Birimleri yaz aylarında düğmeye bastı.
Mektuplar, sizin bankadaki paranız varmış, bize bilgi verin şu kadar süre içerisinde. İşte sizin bankadaki paralarınızın kaynağı nedir? Bu tarz yazışmalar gelmeye başlamış.
Ankara Barosu avukatı Mehtap Biçer de artık sözden uygulamaya geçildiğini böyle açıkladı. Akıllara şu soru geliyor. Avrupa ülkeleri Türkiye kökenli vatandaşlarla ilgili bu sert adımları neden attı dersiniz? Cevabı çok basit. AKP hükümetinin kara parayla mücadelesini beğenmiyordu ondan. Yıllardır kara listede bulunan Türkiye'nin bedelini gurbetçiler ödüyor. Avrupa'da kazanıp Türkiye'de biriktirdiği malı gizleyenler gelen mektuplarla şoke oluyor. Gurbetçiler o kadar tutuştu ki avukatlara Türkiye'ye gelsek bankadan kayıtlarımızı sildirebilir miyiz, tapudan gayrimenkulü yoktur yazısı alabilir miyiz diye soruyorlar. Cevabı hukukçular yerine biz verelim. Türkiye'deki bankalar ve tapu sizin adınıza resmi belgede sahtecilik yapamaz. Buraya kadar anlattığımız kısım banka hesapları ile ilgiliydi. Gurbetçinin başını asıl ağrıtacak konuysa gayrimenkuller başlığı. Çünkü Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkeleri konut ve arsa bilgilerini gizlice topluyor. Bunu da gayrimenkul değerleme uzmanlarına yaptırıyorlar. Ancak emlak danışmanlık kurumlarının bildirdiği kira ya da konut gelirleri çoğu zaman yanlış oluyor. Örneğin kira geliri 5000 euro olan bir gurbetçi yurt dışına 15.000 euro kazanıyor diye bildirilmiş. Bir konutun değeri 1 milyon dolarken 65 milyon dolar olarak raporlanmış. Avrupa ülkeleri bu raporların doğruluğuna yanlışlığına bakmadan gurbetçilere vergi cezaları çıkartıyor. Çünkü bu şirketler SPK'ya göre yetkilendirilmiş kurumlar olduğu için raporlarıyla dava açılabiliyor. Bu davalara karşı avukat avukat dolaşıp Türk makamlarından yardım talep eden gurbetçilerse elleri boş dönüyor. Çünkü AKP hükümeti gurbetçiyi sahipsiz bırakmış halde. Bakanlıklar bu özel firmalara sen benim vatandaşımın tapu bilgilerini satamazsın diyemiyor. Bir Hollandalı, Fransız ya da Almanın konut ve arsa bilgilerini hiçbir danışmanlık şirketinin satamayacağını da buraya not edelim.
AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla paylaşılan gurbetçinin banka hesap ve finansal bilgileriyle özel firmaların paylaştığı tapu verileri üzerindeki incelemeler son sürat devam ediyor. Almanya'da Finanzamt olarak bilinen vergi dairelerinin yeni mektuplar göndereceği artık sır değil. İncelemenin gurbetçilerin çocukları ve kardeşlerine yayılacağını söyleyenler bile var.
Çok fazla evlere mektup geldi.
Gelen mektuplar karşısında yapılması gereken çok basit: şeffaflık. Türkiye'deki varlıklarını bulunduğu ülkelere düzenli bir şekilde bildiren gurbetçiler hiçbir sorunla karşılaşmıyor. Çifte vergilendirme korkusuyla Türkiye'deki gelirlerini saklayanlarsa Avrupa ülkelerinin maliye radarına takılıyor. Günü gelince ise faiziyle geri alınıyor. Vergi kaçakçısı durumuna düşenler hakkındaysa para cezasının yanı sıra ceza davaları açılıyor. Videonun sonunda şu hatırlatmayı da yapalım. Gurbetçinin banka hesabı yoktur taleplerini fırsata çeviren simsarlar türedi. Piyasada para karşılığı sahte banka belgesi düzenleyen şebekeler çoğaldı. Aldığınız belgelerle Avrupa makamlarını kandırmak bir yana, resmi belgede sahtecilikten davalık olacağınızı hatırlatalım.